Herkese merhabalar. Salgın sürecinde yaşamış olduğunuz belirsizlik sürecinden sizleri kurtarmak için gelecekte neler olabileceğini görmeniz açısından önemli gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğimizi söylemiştik. Bugün Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan canlı yayında açıklamalar yaptı. Okullarla ilgili de açıklamalar yaptı. Şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bayramdan sonraki senaryolarla ilgili neler konuşuluyor, neler düşünülüyor bunlardan bahsedeceğim. Bir de çok önemli sınav planlarını açıklayan okullar var. Örnek sınav planlarından sizlere bahsedeceğim. Öncelikle Bilim Kurulu üyemizin açıklamasına bakalım. Şunu söylüyor, bunu zaten biliyorduk. Vaka sayısında hedef beş binin altı. Ancak bayramdan sonra bu beş binin altına iki üç bine düşmeyebilir ama altı bin, yedi bin seviyelerinde de olabilir. sekiz bin seviyelerinde de olabilir. Yani beş bin ile on bin arasında da olabilir. Bu da beş bine yaklaştıkça bizim için kabul edilebilir bir durum diyor. Eğer istenilen seviyeye gelirse ilk olarak okullardan başlayarak kademeli bir açılış düşünebiliriz diyor. Bakın bunu sizlere aktarmıştık. Eğer ki vaka sayıları beş binin altına düşerse ya da beş bine doğru yaklaşırsa ilk olarak okullar açılacak ama peyderpey açılacak. Yani her tüm sınıflar birden açılmayacak. Bunları size aktarmıştık. Sınavlar da dolayısıyla on yedi Mayıs'tan itibaren başlayabilecek. Eğer ki vakalar istenilen seviyeye gelmezse, gelme gelirse, gelmezse kısmını da açıklık getirdi Bilim Kurulu üyemiz. Buna ne dedi? Hemen bir bakalım gelin. Bayramın üçüncü günü olan cumartesi gününün çok kritik olduğunu söyledi. Tam kapanmanın sonucunu biz önümüzdeki haftada alacağız dedi. Şu anda görmüş olduğumuz bu yirmi binli yirmi beş binli rakamlar tam kapanmanın etkileri daha burada görülmüyor dedi. Asıl etkilerini önümüzdeki hafta göreceğiz dedi. Ve çok önemli bir açıklama yaptı. Eğer vaka sayıları istenilen seviyeye gelmezse, yani beş bin rakamları biz konuşamazsak, oralara yaklaşmazsa tam kapanmanın bir hafta daha uzatılması gündeme gelebilir dedi. Bunun da böyle olması gerekir dedi. Yoksa bütün kazanımlarımızı kaybederiz, eskiye döneriz dedi. Hemen harita üzerinde, ta-, takvim üzerinde bakalım konuşulan senaryolar neler. Vaka sayıları beş binin altına düşerse, beş bine yaklaşırsa şurada e, okullar açılacak, sınavlar başlayacak diyebiliriz. Şöyle bir senaryo da mevcut biliyorsunuz. on dokuz Mayıs'ta resmi tatil. Zaten burada bir tam kapanma olacak büyük ihtimalle bir günlük de olsa. Şunlar konuşuluyor. Şuradaki on yedi ve on sekizi de içine alalım. Şurada üç günü de tam kapanmaya dahil edelim. Dolayısıyla yirmi Mayıs'ta normale geçelim gibi bir plan var. Ya da şuradaki on yedi, on sekiz, yirmi ve yirmi biri de alalım. Zaten yirmi ikisi ile yirmi üç hafta sonuna geliyor. Burada da tam kapanma var. Dolayısıyla biz şu on yedisinden yirmi üçüne kadar olan kısmı da tam kapanma yapıp yirmi dördünde normalleşme yapalım diyenler var. Bunların hepsi vaka sayıları istenilen düzeye gelmezse konuşulan senaryolar. Ama istenilen seviyeye gelirse on yedi Mayıs'tan itibaren kademeli normalleşme başlayacak.
Gelelim okulların örnek sınav planlarına. on dokuz Mayıs'ta sınav olmaz. Dolayısıyla bu haftada sınav olursa dört günde olur. Ben bazı okulların planlarını gördüm. Öğrencilerimiz bizimle paylaştı. on yedi Mayıs'ta sınavlarını başlatanlar var. dört güne sınav koymuşlar. bir iki sınavı da yirmi dört Mayıs'tan sonraya koymuşlar. Yani iki haftaya yaymışlar. Bazıları yirmi dört Mayıs'ta sınavlarını başlatmış. yirmi dört Mayıs'tan itibaren öğrencilerine planlama duyurmuş. Bazıları on yedi Mayıs'a sıkıştırmış sınavlarını. Günde üç sınav olabiliyor biliyorsunuz bir günde. Zorunlu hallerde üç sınava kadar sınav yapılabiliyor. Bazıları on yedi Mayıs'ta paylaşmaya başladı. Bazı okullar şu an itibariyle duyurmadı. Duyurmayanlar şunu yapabilirler. on yedi Mayıs'tan itibaren bir hafta süre var zaten. yedi gün sonraya sınav duyurusu yapabiliyorsunuz. on yedi Mayıs'ta derler ki Haziran'da, Mayıs'ta, yirmi dört Mayıs'ta bu sınavlar başlasın diye duyuru yapabilirler. Dolayısıyla sınav kısmındaki duyuru kısmı, sınavların başlama tarihi tamamen okullara kalmış bir durum. İsteyen okul otuz bir Mayıs'ta da bu sınavları başlatabilir. Bunun önünde herhangi bir engel yok. Ancak bazı okulların şimdiden on yedi Mayıs'ta sınav duyurusu yaptığını bilelim. Bazıları yirmi dört Mayıs'ta duyuruya başladı. Bazıları da bu iki haftayı içine alacak şekilde sınav duyurusunu yaptılar. Şunu unutmayın, en az yedi gün önce sınavlar size duyurulmak ve e-okula işlenmek zorunda. Bu konuda gelişme oldukça sizlere aktaracağız. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.